Haberi kokluyorum, haberi. Haber, haber.
Pardon.
Üç harflerden başı B olanda mıydı, A olanda mıydı? 50 kuruş muydu? Siz bilirsiniz. Kaçtı? Çubuk mu alsam?
Çubukta indirim.
İndirim çubukta mı? 7 lira değil miydi o ya? Yok, 6.75'ten bak 25 inmiş ama orada 15 indirim. 15. 27, 35. Yok yok. Orada sanki 1 lira daha mı ucuzdu? İçinden bir tane alsam olmaz mı ya? Yok ya orada. Orada tabii ya. Orada 1 lira daha ucuz. Alsam mı bunu ya? 3 harfliler baş harfi şey olan da daha mı ucuzdu acaba o ya? 25 kuruş ucuzdu o ya. Aa, delirttiniz ulan bizi. Merhaba arkadaşlar. Sabah AVM açılır açılmaz ben de geliyorum buraya. Burada böyle büro malzemeleri içerisinde bir masa buluyorum. Oturuyorum sabah 10 falan gibi. Akşam 10'a kadar, kapanana kadar. Bir hava veriyor bana ya. Hani en azından hani bir masam var. Yani bir iş sahibi hissediyorum kendimi açıkçası yani. Etrafa bakıyorum, dolaşıyorum. Sonra geliyorum tekrar masama. Bir iki böyle yazıyorum. Telefonuma bakıyorum. Yani zaman geçiyor. Hiç olmazsa hani kahveye takılmıyorum, oraya gitmiyorum. Masrafım yok. Burada kendi kendime o duyguyu yaşıyorum. Yaşattırıyorum kendimi. Yani boş değilim. Ben de boş değilim. Psikolojimi güçlendirmek için bu tip şeyleri falan filan siz de deneyebilirsiniz tabii ki. Görüşürüz. Müşteri gelebilir. Beni de satmıyorlar yani bu arada. Masaya dahil değilim ben yani. <laughs> Arkadaşlar hiç üşenmedim, erinmedim. Araştırmacı komikçiliğimin bir göstergesi olarak sahildeyim. Niçin sahildeyim? Şimdi yaz yaklaşıyor, denize gireceğiz. Bakıyorum ki müsilaj var mı? Deniz girilmeye müsait mi? Yoksa Allah muhafaza denizin bize girmesi pek hoş bir şey değil. Biliyorsunuz ki eskiden denizde taş sektiriyorduk. Fakat gelin görün ki şimdi mayın sektiriliyor yahu. Allah muhafaza sonra kulaçlarımızı mayınlara doğru atmayalım diyor. Benim önceden gelip bir tetkik etmem gerekiyordu. Bakıyoruz şu anda. Evet, herhangi bir mayın görünmüyor. Mayınsızlık var. Evet, aşırı bir mayınsızlık. Yani denize girilir.
Arkadaşlar belki bilmezsiniz, ben aynı zamanda kitaplarımla, kütüphanemle ünlüyüm. Ve halk yararlansın, daha çok okusun diye kütüphanemi buraya bağışladım. Okuyun, kitap okuyun.
Okay, boomer. Okay, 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 boomer.
Kitap okuyun, kitap okuyun. Ne bok olacaksa kitap okuyun. Sindiremedikten sonra istediğin kadar oku. Siz de gelin yararlanın bu güzellikten. Kitap okuyun. Nedir bu cehalet ya? Kitap okuyun. Kendinizi okuyun. Kendinizi merak edin. Ara sıra geliyorum buralara. <laughs> Yani kütüphanem yerinde duruyor mu diye bakıyorum.
Ya burası da mı boş ya? Yok. Ha, siyaset programı, kanal değiştir, siyaset programı, siyaset programı, konuşan kafalar konu. Ya 4 saat, 5 saat siyaset programı mı oluyor arkadaş? Yeter ya. Yeter ya, sen televizyonsun ya. Sanki radyo musun ya? Radyo gibi bunlar sürekli konuşuyor. Git programını radyoda yap, televizyonda bir eğlenelim, bir şey yapalım ya. 5 saat program mı olur, siyaset programı olur? Ne konuşuyorsunuz ya? Oraya profesör giriyorsunuz, ilkokul çocuğu çıkıyorsunuz ya. Siktir git. Neyse ben başka bir bölüme gideyim bakayım. Belki orada değişik şeyler vardır.
Yıllarca başımızın belası oldu çıktı arkadaş. Dolar sen kimsin ya? Sen kimsin arkadaş? Kimsin sen ya? Nankörsün sen ya. Dolar, dolar, nankörsün sen ya. Arkadaşım biz ne yaptık? Doları TL'ye çevirdik. Bakın geçmişte ne demişiz?
Allah seni inandırsın. Bak ben inandıramıyorum. Allah seni inandırsın. Bizim çocuğun Star Wars koleksiyonu var. Kızımı alamadım. Ben Star Wars koleksiyonunu komple TL'ye çevirdim. Ohio Üniversitesi'nde hocalardan bir tanesi Sanskritçe konuşuyordu. Kızımı alamadım. Onu da TL'ye çevirdim. Mesela kötü espri oldu diyelim, tamam, zorlama espri oluyor. Onu da hemen TL'ye çeviriyor. Durmadan her şeyi TL'ye çevirmeye başladım. Ben de şey oldu, bu otomatik hale geldi. Bu çok güzel bir davranış şekli yani. Ya ben şimdi müşahede altındayım. Altına girdim. Müşahede altındayken de altını TL'ye çevirmeye başladım yani.
Doları TL'ye geçirdik, olmadı. Ülkeler arası milli paramızla alışveriş yapalım dedik. O da olmadı. Ben de diyorum ki vatandaşa ucuz dolar verin ya. Tanzim büroları açın ya. Yap doları 3 liradan abi. Millet alsın ya. Herkes rahat rahat. Bak şimdi 1000 tane market açılacak. Onun gibi sen de dolar döviz bürosu aç böyle ucuz ama. Direkt tarladan <laughs> kaynağından direkt ver ya. İnsanlar oradan sat değil mi? Hatta onu da geçtim. Ya franchise diye bir şey var ya. Starbucks olsun bilmem ne olsun McDonald's olsun hani franchising. Sen de doların franchising'ini şeyini copyright'ını alalım ya. Copyright'ı nedir bunun ya? Yani copyright'ını alalım biz burada satalım ya. Tanzim ofislerinde, bürolarında falan. Ya hadi geçtim ona da. Ya bırak ne copyright'ını alacağız arkadaş. Ne copyright'ını alacağız? Parayı kim buldu? Lidyalılar buldu. Lidya nerede? Türkiye'de. Yani demektir ki paranın kaynağı biziz arkadaş. İstediğimiz gibi parayı basarız biz. Dolarda basarız, euroda basarız, won basarız ya. Squid Game ya.
Sen benim topuma kurban olasın, bastığın yerler.
Squid Game'i biz basarız istediğimiz kadar won'umuzu basarız. Biz niye Squid Game yapamıyoruz? Bizim niye won'umuz yok? <laughs> <laughs> Bizim niye wonumuz yok? Hakkımız ya. Para bizden çıkmış arkadaş ya. Para benden çıkmış. Paramızla sözümüzü geçiremiyoruz ya. <laughs> Olacak şey değil ya. Allah Allah. Biz basalım. Euro da basalım ya. Euro'yu da biz basalım ya. Basmadan geçmeyelim ya. <laughs> Basa basa tek tek sekerek gidelim ya biz. Yok insanı zorla bastırıyorlar yani. Basacağız abicim. Biz basacağız. İstediğimiz para biz bastıktan sonra yerli milli oluyor zaten, değil mi?
Pardon.
Haberi kokluyorum, haberi. Haber, haber.
Pardon.